Merhabalar Terazi, nasılsın? Umarım çok iyisindir. Senin için bir açılım gerçekleştireceğim. Bu açılım kahve ve e, tarot açılımı olacak. E, şu zamanda sizi neler bekliyor? Ne zaman e, tabii ki karşılaşırsanız e, bu videoya o zaman e, kabul görmesini temenni ediyorum. Sizleri e, fazla bekletmeden hemen kahvemle başlamak istiyorum. Sevgili Terazi için. Hadi bakalım. Evet, e, şu aralar geçmişte de olabilir. Yani şu döngü içerisinde, karanlık bir zaman içerisinde kalmış gibisiniz. E, bu karanlıkta kalmanıza vesile olacak e, hem aile tarafından üzerinize gelme olabilir. Sizi şu dönem içerisinde hem karşıdaki insanın anlamadığı bir süreç, hem de aileniz tarafından, çevrenizdeki insanlar tarafından anlaşılmadığınızı e, düşündüğünüz bir süreç olabilir. O yüzden kendi kabuğunuza çekilmiş bekliyorsunuz. Geçmişte de çok kötü olmasa da bir ayrılık yaşanmış gibi. E, bu ayrılık biraz e, iki tarafın da yapıp ettikleriyle alakalı, tek taraflı değil. Yani e, aklınızdaki kişi sizden kopmuş gitmiş, e, evet, ama e, bunun bir sebebi var. Yani sebepsiz yere gidilmemiş gibi. Yanlış anlaşılma olabilir. Şu aralar zaten yanlış anlaşıldığınız bir sürece girmişsiniz. Neye adım atsanız yanlış anlaşılıyor. Ne e, yönde ileriye gitmeye çalışsanız hep yanlış anlaşılmış. Bundan kaynaklı olarak da karşılıklı konuşmadığınız için e, bir noktada da anlaşamamışsınız ve bundan sonra karşıdaki insan gitmiş gibi. Bunun için tekrar bir araya gelmeniz gerekiyor bu problemleri çözebilmek için. Ama biraz zaman alacak. Ee, böyle iki ya da üç e, diyebileceğim, yani ikili günler olabilir. on iki, yirmi iki, on üç, yirmi üç gibi günler olabilir. Bu vakitte bir haber alacaksınız. Bu haber karşınızdaki insandan olabilir ama direkt doğrudan bir mesaj gelmeyecek. E, aklınızdaki insan size karşı tutkuları olan bir insan. Yani e, bazen e, şunu da düşünmüş. Yani çok alıştırdığınız için, çok fedakarlık yaptığınız için e, nasıl olsa e, ben döndüğümde bana dönüt verir, bana döner, tekrar bir araya geliriz'i düşünmüş. Halen de düşünüyor. Bu şekilde e, bir e, karakter oluşturmuşsunuz onda. Siz sürekli adım attığınız için aslında. Ama bir süre sonra sizin böyle kendi kabuğunuza çekilmeniz ve bir süre sonra dediğim gibi değerinizin anlaşılacağı bir süreç geliyor. Yakın zamanda. Bir döngü kapanıyor, yeni bir döngü başlıyor.
E, bu kişinin çevresinde insanlar var. Onlarla sürekli diyalog halinde. Onlardan akıl alıyor gibi. E, ama kendiliğinden, kendi iradesiyle, e, böyle aracı falan sokmadan kendi iradesiyle döneceği yeni bir dönem başlıyor. Özel bir gün, özel bir kutlama yapacak olabilirsiniz birlikte. Tekrar bir araya gelecek olabilirsiniz. Karşılıklı bir yemek yenecek gibi, karşılıklı bir anlaşma olacak gibi, uzlaşılacak gibi. Ama sizin kendi e, döngünüzde, kendi düzeninizde beklemeniz gerekiyor. Adım atmamanız gerekiyor. Çünkü çok yanlış anlaşıldığınız bir sürece girmişsiniz. Bunu, e, bunun izahatını yapmak için, kendinizi işte daha anlaşılır kılmak için e, adım atmamanız gerekiyor. Yani tavsiye olarak söylüyorum bunu. Çünkü e, hep yanlış anlaşılma, e, yani yıldızınızın düştüğü bir döneme girmişsiniz, öyle söyleyeyim. E, bu yıldızın e, düşmesiyle birlikte de e, sizin e, her neye el atsanız, bu iş dünyasında da olabilir, e, farklı anlaşılıyor. Y harfi çıkmış, A harfi çıkmış. E, bu kişiden bir haber alacaksınız. İsminin ve soy isminin içerisinde olabilir. Bir kişiden yardım alıyorsunuz. Bu kişi sizi e, iş noktasında, kariyer noktasında e, yükseltecek, yüceltecek biri. Bu deneyimli bir insan. Bundan akıl alacaksınız ve bunun yardımlarıyla arkanızdan sizi böyle tutup kaldırmış yukarılara doğru bir yükselme yaşayacaksınız. Baş başa vereceğiniz romantik bir dönem olacak, dediğim gibi burada da çıkmış. Ee, bir kutlama yemeği olabilir. Ee, bir özel günde buluşacak olabilirsiniz. Bir kuş kanatlanmış size doğru geliyor. Yakın bir zamanda bir haber alacaksınız. Bu kuşun e, ayağında bir bebek var. Bebek, hem bebek haberi bekliyorsanız bebek haberi alabilirsiniz, bebek müjdesi alabilirsiniz. Hem de bu bebek e, yeni bir haberdir, yeni bir başlangıçtır. Bu kişi kendini değiştirdikten, dönüştürdükten sonra, hatalarını anladıktan sonra, size hak verdikten sonra da dönecek olabilir. E, birken iki olma var, iki ayrı vücut var, farklı yerlere dönmüş ama ayaklardan birbirine bağlı. İlahi olarak da bir araya gelecek olabilirsiniz. Altına da bakalım. <clears throat> Şu aralar aile büyüklerinizi fazlaca üzüyor olabilirsiniz. Biraz e, hırçın davranıyor olabilirsiniz. Bir şeyler e, düzgün gitmediği için hırçın davranıyor olabilirsiniz. E, aile büyükleri tarafından da bir yardım dokunacak gibi size.
Kısmetli bir döneme gireceksiniz. E, hanenizin içerisine böyle bavul gibi, bavulla bir e, yüklü bir para giriyor. Yüklü bir hediye giriyor. Öyle söyleyeyim. Yani illa para anlamında değil ama e, maddi anlamda da tabii ki rahatlayacağınız bir dönem yaklaşıyor. E, diğer taraftan e, yüklü bir hediye alacaksınız. Koli gibi bir şey. Bunun içerisinde hoşunuza gideceğiniz e, bir hediye geliyor. Balıklar var. Bu balıklar da e, kısmetli bir dönem, para yönünden rahatlayacağınız bir dönem. Ellerinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz arkadaşlar. Bu duanın e, ellerinizin avucunuzdan kuşlar e, böyle havaya doğru uçuşuyor. Yerini bulmaya hazırlanıyor. İki tane arkadaşınız var. E, bu iki arkadaşınız e, sizi e, konuşuyor. E, olumlu anlamda pek konuştuğunu söyleyemem. Arkanızdan çekiştiriyor gibi. Yakın çevrenizden komşularınız da olabilir bu tabii ki. Y harfi burada da çıkmış. Y ve A harfi. Hiç beklemediğiniz yerden, uzak bir yerden bir misafiriniz de gelecek arkadaşlar. Evet, sizler için bir de <clears throat> kartlarımıza sorular soralım. Bakalım neler bekliyor. Şu kartımı şöyle düzleyeyim. Evet, hadi bakalım. Eril dişil kartımıza da sorular soralım. Aklınızdaki insan ne düşünüyor? Size ne söylemek isterdi? Ya da problemi ne? Bir de Melek Tarot kartından kart seçelim. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Bir arayış içerisindesiniz. Bu arayışla birlikte istediğinize bir süre sonra evet ulaşacaksınız ama geçmişte e, arkanızdan e, hançerlenerek, yani şu şekilde tabiri yerindeyse, E, arkanızdan kuyunuz kazılarak ilişkinin bitmesi var. Depresif haliniz, depresyonunuz, bu emekleriniz. Aslında bunlar e, emeklerinizi gösterir. Ama bir şey olmuş, arada bir soğuma olmuş, bir problem olmuş ve bunu e, size saplayıp gitmiş. Karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi hiç ummadığınız zamanda sizi bırakıp gitmiş. Hiç de bunu hak etmemiş gibisiniz. E, ve bir süre sonra bu kişinin dediğim gibi değerinizi anlayacağı bir sürece gireceksiniz. Değeriniz anlaşıldıktan sonra bir şeyleri, maddi manevi problemleri varsa bu problemleri kesip attıktan sonra yeni bir ilerleme başlayacak. E, bu toy enerjilerde tabii ki sizden yaşça küçük olabilir ya da e, siz daha olgun davranıyor olabilirsiniz bu ilişkinin içerisinde. İlla sizden küçük olmasına gerek yok. Siz daha olgun davranıyor gibisiniz. Ve bundan sonra sizin kıymetinizi anlayacağı bir süreçte e, gönüllü olarak bir dönmesi, bir şeyleri kılıç gibi, bıçak gibi kesip attıktan sonra özellikle ailevi problemleri olabilir. Annesi tarafından, Kılıç Kraliçesi'nde annesi tarafından ilişkiniz bitmiş olabilir. E, çevresinden ki e, akıl alıyor demiştim. Çevresindeki insanların etkisinde kalmasını artık bir kenara bırakıp özlemiyle, hasretiyle, mantığıyla değil de biraz kalbini dinleyeceği, hissiyatıyla davranacağı, soğuk enerjilerden sıyrılıp daha ılımlı şekilde döneceği bir süreç başlıyor. Yeni bir başlangıç, bir dönüş. Aslar zaten başlangıçtır. İlkbahar tazeliğinde bir başlangıç geliyor. Kendini değiştirip dönüştürüp geliyor. E, ve bununla birlikte eğer uzak bir mesafedeyse bu kişinin e, kupasıyla birlikte barışı uzatacağı, size e, kendi adım atacağı, siz daha bir şey yapmadan kendi adım atacağı ve bundan sonra bir araya gelip konuşma ortamının oluşacağı, ilişkinin e, seyrini kendisi tarafından değiştireceği, olumlu anlamda değiştireceği bir süreç başlıyor. Su sekizlisinde ise ilerleme arzusu var, daha anlamlı bir şey arayışı içerisindesiniz. Ruhsal ve duygusal bir büyüme haline gireceksiniz. Diğer taraftan e, Melek Tarot e, kartının dışında Eril Dişil kartına da soru sormuştuk. Aklınızdaki kişi şu an ne düşünüyor? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Çok güzel geldi. Yeni bir başlangıç var. Tekrar bir araya geleceksiniz demiştim zaten kahvede de. Ve sizin değerinizi anladıktan sonra yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Zaten özel bir kutlamayla birlikte e, ya da kutlama ortamında tekrar bir araya gelip e, ortak e, bir şekilde problemlerinizi çözeceksiniz demiştim. Karşıdaki tarafta yeniden bir araya geleceğini hissediyor ve bunu size söylemek istiyor. Sizler için e, açılımım bu şekildeydi. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.